Ben bununla uğraşamayacağım oğlum. Atalım sokağa gitsin ya.
Oğlum o çocuk senin kardeşin. Baban varken öyle mi davranıyordun çocuğa?
Oğlum ne babası babası? Bütün mal varlığı bana kaldı. Bu hastaya mı kalacak?
Oğlum sen kardeşinle nasıl konuşuyorsun hasta falan?
Oğlum sana ne ya? Oğlum sen de çık lan dışarı.
Baba biraz daha dayan ne olur. En kısa zamanda tedavi ettireceğim ben seni.
Selamünaleyküm aslan. Bizim Osman uğradı mı buraya ya?
Oğlum o kadar ilgisizsin ki haberin bile yok lan.
Ne oldu oğlum, hayırdır?
Al oğlum al izle.
Ya aslan ben onu tedavi ettirecektim ya.
Tedavilik bir durumu kalmadı oğlum artık. Hastanede şimdi morgda yatıyor.
Sıkılmışım gibi hayattan anlayın, benim daraldı sanki nefesim, gelmeyin uzaklaşın. Akılda bir